Twitch üzerinden yapılan bit hırsızlığı, kara para aklama yapanlar ifşalandı, izleyip yorumlayabiliriz. Kardeşim bunu bana haberini vermeyin. Bunu zaten ilk konuşan benim amına koyayım. Biziz zaten. İfşalanacak tabii, onlar yazı yazacak. Yalnız orada işte önemli olan nokta e, mesela biz bile bazen aldanıyoruz. Ondan sonra biraz araştırınca adamların gerçekten bitçileri olduğu anlaşılıyor falan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee, bizim yaklaşık on gündür falan konumuz bu yani. Hani ilk konuyu açanlardan biriyiz zaten. Hoş.
Konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim kardeşim?
Ne oldu lan?
İznin varsa. Bazı yerlerde ismim geçmiş de yaftalamışlar falan. Kanıtlarımı da sundum. Ee,
Nerede yaftalamışlar lan?
Forum T R denen sitede benim de adımı geçirmişler. Ben kanıtlarımı ortaya koydum. Hani o ilgili postu yapan kişiye de e, mahkemede yüzleşiriz ya da özrünü bekliyorum yani kendisinden.
Ee? Ne yapmışlar? Seni bitçi diye mi gazmışlar oraya?
Aynen, hani benim kazandığım tutarları gösterip sanki bitçiymişim gibi yaftalamışlar. Ortada öyle bir şey yok. Benim her şeyim açık pak.
Oğlum senin se- senin bitçilerin meşhurdur lan.
Ben her şeyimi
Nasıl yani?
ya benim her şeyim belli arkadaş. Benim hiçbir sıkıntım yok bu konuyla ilgili. Her şey ortada, kanıtlarım ortada. Bunu yapacak adam değilim zaten. Siz de iyi biliyorsunuz. Sizin hepinize de gösterdim ben bu durumu.
Biliyorum. Ha.
Onun haricinde yani söyleyeceğim şey arkadaşlar, bu işleri yapanları araştırırsanız çok mesai harcarsınız. Yapmayan adamları araştırın, oralara bizleri koyun. Adamı da hasta etmeyin yani. Yoksa sonuç kötü olacak yani. Mahkemede görüşürüz yani, böyle beni yaftalarsınız.
Ya yok sen zaten şey adamsın oğlum ya, açar koyarsın şeylerini. Bunun e, bit atanın ismi var, dashboard'u var, bilmem nesi var. Bunların hepsi zaten ortada. Ama e, şu, işte o yüzden onlara söylüyorum. Bu tarz şeyleri iyi araştırmadan paylaşım yapmamaları lazım. Çünkü biz de o tufaya düştüğümüz zamanlar oldu şimdi. Bunlar sızırıldığından beri deli gibi araştırıyoruz, bakıyoruz. Yani kendi çevremizde dahil, herkes dahil. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Orada o kadar çok enteresan durumlar var ki. Mesela bazen ilk baktığın zaman adama diyorsun ki ulan demek bu da mı bit basıyor acaba, öyle diyorsun. Ondan sonra bir araştırıyorsun, adamın bitçileri var. Gerçekten bit e, bağışçıları var yani. Zaten onlar listede gözükür. O listeler var ya yani bit atanların işte en çok kim abonelik attı, en çok kim bit attı diye bizim profillerde kısımları var ya. Oradan görebiliyorsun. Adama git, biz mesela diyoruz ki ulan bu nasıl bu kadar bit almış? Bir gidiyorsun listede adam iki milyon bit atmış. Biri altı yüz bin bit atmış. Nickleri var. Adamlar chatlerinde falan. Üç güne... O yüzden yani bence araştırmadan seni öyle falan koydularsa tabii ki de oğlum peşine düş yani. Hayırdır amına koyayım.
Ayıp yani. Harbiden ayıp.
Neyse.
Sıkma oğlum canını, bir şey olmaz ya. Gidersin.
Abi yani kocaman title açmış. Başlık hırsız bilmem neler. Altında biz de varız. Zoruna gidiyor yani adamın, anladın mı? Ben eşek gibi çalışıyorum yani.
Ee, öyle oğlum işte, millet ne yazık ki hiç arkasını önünü düşünmeden, araştırmadan çakıyorlar. Burada önemli olan senin verebildiğin cevaptır abi, bu kadar. Bu bit olayı ne? Oğlum kaç hafta önce konuştuk ya. Daha bir de açtırtmayın bana o konuları. Ha, konuşulur, anlatılır. Var yani oğlum bu, bu e, diyorum ya, yapılmayan şey değil. Tabi Twitch'in verileri patladığı andan itibaren bütün gündem bu şimdi. üç hafta, dört hafta önceden bir ay oldu mu lan bunlar ifşalanalı? Bütün milletin gelirleri falan,
Aynen.
Yani yakındır galiba.
cartları, curtları.
Evet, yakındır.
Biz o üç dört gün iptaldik mesela. üç dört gün ee, bayağı araştırdık yani. Şu an piyasada ne var ne yok, her şey ortada zaten. Bunun üzerine konuşulacak çok bir şey yok. E doğal olarak da insanlar bunları şimdi ifşalıyorlar. Kimler ne yapmış ne yapmamış. Yalnız orada dikkat edilmesi gereken şey, gerçekten bazı insanların sağlam bitçileri var. Biz bile böyle şaşırdık bazı durumlarda. Yo, hater kitle de alakalı bir şey değil bu ya. Sınavlar başlıyor, programı değiştirirsen duyurulur bir desin. Ne? E tabi yani Yugox'ta izi üstünde, yani yapmayan adamın izi üstünde kalırsa onun ben yükünü en iyi bilenlerdenim. Yani bu tarz konular böyle incini cicini araştırmadan ortaya sırf işte drama çıksın diye, ortaya sırf bir şeyler çıksın diye konuşulacak şeyler değil. Çok hassas konular bunlar. İyi araştırmak lazım, iyi sorgulamak lazım.
Bizim sessiz kalma sebebimiz bu. Bir kişi bile yapmıyorsa ve yapmış gibi konuşulursa diye susuyoruz abi. Çünkü birinin hakkını yemek kadar kötü bir şey yok.
Ya o tabii canım, kendi aramızda da konuşuyoruz onları. Yani ben hep aynı şeyi tekrarlayıp duruyorum. Bu kendi ekibimizde olsun, çevremizde tanıdığımız, bildiğimiz insanlar olsun, her kimse. Bunu yapan insanlar varsa vardır ama onun altı araştırılmalıdır. Ne olduğunu bilip konuşmalısın. Şimdi insanlarda şey tribi var. İsim, isim, isim. Konu isim değil abi. Konu isim ifşalamak değil yani. Bunun
İsme gelse ilk günden çıkarmak kolay yani.
evet yani bunun vebaline girmek, bunun günahına girmek de çok büyük sorumluluk isteyen bir şey. Ee, mesela Fulya'nın başından bir durum geçti. Fulya'nın başından geçen duruma ben yüzde yüz hakimim mesela. Hani onun da adı varmış mesela, şu an görüyorum, yazıyorlar burada. Ee, bunlar iyi araştırılmalı, iyi savunma yapılması gereken şeyler.
Yoksa öyleye kaldı mı? Harbiden bu işi cidden yapıp da para kazanan insanların yanında e, hiçbir şekilde bu işle alakası olmayan insanların da üstüne leke kalmamalı. Benim en büyük korkum bu. Tamam, yapan adam da yarrağımı yesin yani, o ayrı konu da. Abonem bitmiş, Allah'a emanet. Görüşürüz kardeşim. Oyun var mı? Ya oyun oynarız. Ben Pummel'a çok girmek istiyorum da. Ya bunlar illaki konuşulur. Biz de şimdi e, ekip, ekip içerisinde şunu konuşuyoruz. Arkadaşlar lütfen ve lütfen galyana gelmeyin. Gaza gelmeyin. Her şey ortada. Zaten veriler ortada. Bunun A'sı B'sini tartışmanın lüzumu yok. Burada önemli olan e, kim gerçekten böyle bir işe bulaşmış, kim gerçekten istemeyerek bulaşmış, kim gerçekten bit alıyor. Bu üçünü iyi ayırmak lazım. E, bu biraz kafa karıştıran bir kısım. Bu biraz mide bulandırıcı bir kısım. Ben bir haftadır e, neyse yani bayağı böyle sıkıntılar, zorluklar yaşıyorum. Günü geldiği zaman konuşuruz, şey yaparız. Ama benim derdim burada Twitch'in ne kadar bu işin üzerinde durduğu, Twitch'in ne kadar denetleme yaptığı ve ne kadar uygulama, yani ne kadar cezai uygulama yaptığı çok önemli. Önceden de söyledim bunları. Bekliyorum bakalım. <clears throat> Yok lan ben ya oğlum bu boş ver denilecek bir konu değil. Ama bu böyle e, sürekli gündeme getirilecek, her gün konuşulacak konu değil yani hani baktığın zaman. O şeye girer. O işte dramaya girer. Prime girer, bilmem neye girer.
Ya, bir de ciddiye alınmazsa iftiraya da girebilir. Eğer yeterince alınmaz.
İftiraya girer. İftira biliyorsunuz en korktuğum şey, en nefret ettiğim şey. İnsanlar da iftiraya çok açık, çok müsait bu konularda. O yüzden burada bir e, e, sakin olma.
Kaldırmışlar bu arada beni.
Sen kanıtları yolladın mı onlara?
Aynen, kanıtları yolladıktan sonra silmişler beni.
Bitçiler adama bit atınca ne oluyor ki? Vergiden kesti zarar etmiyor. E, o, bu, o vergi tarafı ayrı. O ayrı bir şey. Yani oradan mesela atıyorum sen buradan bit akladın, bitten para kazandın diyelim. Bitten para kazandıktan sonra e, onlar senin hesabına yatıyorsa bir de o ayrı bir denetlemeye girecek. Bir sürü mevzu var onun arkasında. Burada önemli olan herkesin sakin olup herkesin mesela az önce mesela bir video izledik. Herif kaza yaptı değil mi? Adam ne dedi mesela üzerinde tak senaryoda çaktı. Dedi ki baba parasıyla alınmış bir arabanın kıza hava yapmak için yaptığı makas sonucu oldu. Oğlum bir dur la, bir hemen yardırma, bir sakin ol, analiz et, ondan sonra yorumunu yaparsın. Yoksa bir insan üzerine leke kalması çok kolay oğlum bu devirde. Hele ki bu dönemde, hele ki böyle insanlar varken. Açık kovalıyor millet çünkü. Herkes birbirinin açığını kovalıyor. Bir açık çıksa da aman vurayım oradan karıştırayım ortalığı.
Neyse kaldırdılarsa iyi. Eğer o verileri inceleyip de seni zan altında bırakmadılarsa bu güzel bir şey. Abi işine karışmak gibi olmasın, Esved'in mikrofonu bozulmuş. Ona bir el atsana. Benim haberim yok. Yazsın bana. Var var neler var abi. Yani çok böyle diyorum ya isim isim bu sefer sonra kalkıp bize diyorlar ki amına koyayım niye isim vermiyorsun? Ya yarrak bizim işimiz isimle misimle değil abi. Bizim işimiz bunun sürdürülebilir olmaması. Ben bunu destekliyorum. Sürdürülememeli bu. Twitch buna elini koyması lazım. Masaya vurması lazım. Bazı ne bileyim partnerlikler gidiyor, bir sürü şey oluyor. Neden olduğunu bilmek lazım. Bir partnerlik gidiyorsa geri verildiği zaman nasıl verildiğini veya neden geri verildiğini sorgulamak lazım. O ne la? Trin. yirmi dördüncü ayın yenilemiş. O, o Allah katındaki şey o. Yani hani bir yerden çıkar. E çıkar çıkar da işte insanlar ne yazık ki öyle düşünmüyor. Götüren götürüyor malı falan diye düşünüyorlar. Bana birkaç izleyicim yazdı. Alakam yok ama ne yapacağımı bilmiyorum. Benim de ismim geçiyor. Dur bakayım. Geçmiş neye göre bu isimleri yazıyorlar anlamıyorum. Şimdi o verilerde ee, bir takım bit kazançları gözüküyor, tamam mı? İnsanlar şuna bakıyor. Madem konusu açıldı açılayım. Sıkılıyorlar ama bekleyin bir yorum yapayım. Ee, şimdi şöyle bir şey oluyor orada. Mesela X izlenen, ne oluyor amına koyayım? X izlenen bir yayıncının, lan ne oluyor ya? Heh. X izlenen bir yayıncının alabileceği bit sayısının mantığını kuruyorlar ve diyorsun ki mesela ulan ben Elraen'im, işte atıyorum ortalama iki yıldır üç yıldır yirmi beş otuz bin izlenen, sallıyorum şu an. Yani bana bit transferi çok geliyor gidiyor diyelim. Bakıyorsun benim aylık bit kazancım X değerinde. Şimdi o değerin üç katı üstünde elli izlenen bir yayıncıda görüldüğü zaman ve bu düzenli olduğu zaman otomatik olarak şunu diyorsun. Bu adam fake bit işi yapıyor. Yani çünkü o, o biti ona yollamayabilir. Ya yollanmaz ona. Niye gelsin? Bize gelmiyor amına koyayım. Sana nasıl bu kadar düzenli bit geliyor diyorsun. Şimdi ilk ön yargı buradan başlıyor. Ondan sonra bazen araştırmaya gidiyorsun ve araştırmaya gittiği zaman diyorsun ki ulan bu adam bu kadar izleniyor ama adamın bitçileri var. Yani baya baya bit yollayanları var. Yayınında geliyor bit. İşte aşağıdaki o bizim var ya işte en çok bit yollayan, en çok sub yollayan liste var. O listede kişilerin isimleri yazıyor. Yolladıkları total bit gözük- gözüküyor. Genelde bu Anonymous Cheerer adı altında yapılıyor ya. Bunlar olduğu zaman orada ayıklayabiliyorsun. Birkaç kişi de bizim başımıza geldi. Ulan bu bit mi basıyor lan dedik. Bir baktık halbuki öyle değilmiş.
Herifin bayağı al abi demiş, bin bit olmuş. <laughs> Oğlum bizim olayımız farklı. Bizim bizim bitle ilgili anlatamayacağım mevzularımız var. Bizle alakalı bir şey değil o. Bu daha çok böyle e, işte daha az izlenen diyeyim. Onlar da çok dönüyor şeklinde yorumlanıyor şu an. Çok hassas konuşmaya çalışıyorum çünkü e, belki de Burçay gibi hiç bu işle alakası olmayan insanların bile adı geçiyordur ve sıkıntı yaşıyorlardır. O yüzden hassas konuşmaya çalışıyorum. <clears throat> İtiraf eden çok bu durumu. Ya bence öyle yapılmalı. Ya itiraf etmek değil de bazı arkadaşlar da görüyorum. Hani yapmış belli. E, hala böyle hani hiç alakası yokmuş gibi davranıyor. Onlara ben de şahit oluyorum. Ben bunu daha çok Twitch tarafıyla çözme peşindeyim. Arkadaşlar bunu yaptırtmayın yani, bir şekilde çözün bu durumu. Ama işte raporlamaları yapıyorsun, yolluyorsun. Bazen cevap alıyorsun, bazen almıyorsun. Ee, bilmiyorum. Garip bir durum. <clears throat> Abi yaptığı suç niye itiraf edecek? Hayır hayır, şundan bahsetti o arkadaş. Yani mesela yaptığı halde yapmadım gibi davrananlardan bahsediyor. Doğal olarak da ortalık karışıyor. Mesela onun yaptığını bilenler bu sefer <laughs> konuşmaya başlıyor ya da o aracılar bir şeyleri ifşalamaya başlıyor falan. Öyle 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 akıyor gidiyor. Üzücü. Ya ben bu konuyla ilgili sakinim. Bu konuyla ilgili böyle biraz bekliyorum. Kimsenin günahına girmemek adına. Çünkü beni çok ilgilendiren bir konu değil. Benim içeriğim bu değil yani. Açıp da aa, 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 aa falan diye. Bana ne amına koyayım. Ama Twitch bunlara ne kadar müdahale ediyor? Benim alaka olduğum, yani alakadar olduğum kısım o. Bu çıktığı günden beri ben deli gibi başta bizim ekip olmak üzere, e, yakın çevremiz olmak üzere bakıyorum. Bak, bakmak da zorundayım oğlum yani. Hani hem merak ediyorsun hem de anlamaya çalışıyorsun.
Sana attım linkini. Kanıtların nasıl olduğuna dair. Her şey orada listede belli. Eleman da zaten kaldırmış kanıtları sunduktan sonra.
E iyi o zaman. Şimdi neredeyse isim yazılmış bir hangisine güveneceğiz abi? Hangisi doğru, hangisi yanlış? Masumlar ortaya çıkarılsın bari. İşte diyorum ya, hassas bir konu. Şimdi şöyle...
O Twitch'in daha çok el atması gereken.
E, o daha çok Twitch'in el atması gereken bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Sen adama soruyorsun ya kardeşim böyle bir şey yaptın mı diyorsun. Yapmadım diyor, benim ne haberim, ben ne alakam oldu? Va, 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 va. Al sıçtın. Görünen bit var. Alakasız bir bit düzeni var ama yapmadım diyor mesela. Kafayı yiyorsun. Hadi bakayım sıçtın şimdi. Nasıl günahına mı gireceksin şimdi? Ne yapacaksın?
Holmes'te Gikas askerde koçum. Holmes'un ne alakası var lan askerle?
<chuckles>
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Aleykümselam.
E, o genelde chatlerden çıkıyor. Chat'ten çıkıyor. Mesela yani bilmiyorum. Çok çok değişik bir konu ya. Ya o kadar ucunda böyle değişik olaylar, dramalar dönüyor ki o tarafta. Konuşamıyorsun yani. Konuşamıyorsun dediğim birinden bahsetmiyorum yani. Konuşamıyorsun çünkü çok korkuyorsun günahına gireceksin diye. Yargılayamıyorsun mesela. Kendi ekibinden biri de böyle bir şey kanıtlansa ne yaparsın? Abi yani bu bir kere kişinin sorumluluğunda olan bir şey. Benim ekibimde olması e, o işi normalleştireceğim anlamına gelmez. Bu bana ters bir konu. E doğal olarak da tabii ki de yolumu ayırırım. Yani ayırmak zorundayım zaten. Çünkü burada aynı ekipte başkaları bunu yapmıyorsa eğer, o adam ıkınıyorsa yapan adamın bir uygulaması, bir ceza uygulaması olmak zorunda abi. Senin hakkında konuşuyorlardı, sen de konuş. Kim benim hakkımda konuşuyordu oğlum? Ne alakası var amına koyayım benimle? Benim hakkımda ne konuşabilirler? Ya o olur. O, bu tip şeylerde abi drama kingler çok canım. Yani hani adam çıkar der. Tuğkan da yapıyor der. Bilmem ne der yani. Ben açarım dashboard'umu gösteririm. Konu kapanır amına koyayım. Benim sikimde değil öyle şeyler. Şey rahat çünkü yani söylemek ve e, zehri atmak çok kolay bir şey. Ben o karakterde bir insan değilim. Hiçbir zaman da olmadım, olmayacağım da. Ben fazla vicdani tarafımdan bakıyorum. Ee, ne hangi bot muhabbetinden bahsediyorsunuz? Oğlum bot muhabbeti bambaşka bir konu. Bot da öyle gelişti yani. Bu izleyici gerçek değildir. Kesin bot. Yani bu, bununla aynı şey değil bu. Burada veriler var bu sefer. Burada bir takım kaynak dosyalar çıktığı için insanlar onun üstünde şu an. Ben alıştım. İki, iki buçuk yıldır bot diyorlar. Desinler abi ne yapayım amına koyayım ya. Ne yapabilirim ki? Ben yeter, gerekli cevapları verdim. Dashboard'umu açtım, gösterdim. Tamam abi yani yapabileceğim bir şey yok. Her gün bunu mu konuşacağım?
Ya inanılmaz ya. Vallahi billahi. Allah sabır versin.
Ya ben o sabrı artık aştım ya. Ben hani <laughs> ben, a- aşarsın aşar.
Vallahi ben aşamıyorum baboli. Niye biliyor musun?
Yaşadıkça aşıyor insan.
Şu anda senin çektiğin kitleyle buradaki Twitch'teki çoğu adam ekmek yiyor. Hala bir de gelip sana bot diyorlar. Madem sen botsun o adamlar niye bu kadar yükseldi? Çektin işte hayvan gibi kitle çektin. Kabul etsinler amına koyayım.
Olabilir. Allah kazançlarını arttırsın kardeşim.
Benim öyle şeylerde ben birinin ayağına basmayı, birinin önüne duvar çekmeyi falan sevmiyorum. Hep sikimde değil. Ben kendimden sorumluyum. Ben çevremden sorumluyum. Ben buradaki izleyiciden sorumluyum. Bana o yeter abi. Bana ne başkaları ne yapıyorsa yapsın. Diyorum ya, Allah daha çok kazandırsın. <clears throat> Be- ben de kitle çektim. Başka kişiler de başka kişiler de kitle çekti. Çekecek de. Bizden sonralar da gelecek. Onlar da çok izlenecek. Hep söylüyorum yani. Her zaman birinin yerine gelebilecek biri var. Kimse hiçbir yerin sahibi değil. Kimse hiçbir yerin kalıcı birincisi değil. Bunlar her zaman değişkenlik gösterir. Ben yayıncılık yaptığım müddetçe bunu hep söyledim ve söyleyeceğim de. Ben iki yıldır top birim tamam. İki buçuk yıldır top birim tamam. Yarın olmayabilirim. Yarın biri gelecek. Bir ELRAEN gibi biri ya da diğer eski yayıncılar zamanında birinci olduğu gibi. Ve ben nasıl geldiysem bir başkası da gelecek. O da birinciliğe çökecek. Orada önemli olan şu. Ee, ona direkt bir leke sürmek mi adamlık veya doğru davranış, yoksa tebrik etmek mi? Ben tebrik eden tarafta olmayı kendime görev edinmiş bir insanım. Bu adamın bir artısı vardı. Ondan bir şeyler öğrenmeye çalışan bir insanım. Herkes de böyle olmalı. İç huzur anlamında da bu böyle bir şey. Ben böyle yetiştirildim. Benim içeriğim bu değil. İzler izlemez. Çok izlenir. Çok izleniyorsa o bottur o zaman demem abi yani. Bot da olabilir bir insan. Onu da bilemem ama bilmeden de konuşmam. Yoksa benim de gelecek biri yarın öbür gün abi bakacaksın amına koyayım ELRAEN inmiş beş binlerde izleniyor belki artık baymış millet sıkılmış. Ee, diğer kişi gelmiş çok izleniyor. Muhabbeti çok iyi, şeyi çok iyi. Kardeşim derim helal olsun sana ya. Yardır kanka. Seni geçeceğim abi. <laughs> Geçin oğlum geçin. Ben ben sıralamada değilim yani. Hiç duydunuz mu bugüne kadar benim ağzımdan? Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben böyle siktim, böyle sikerim, böyle şey yaparım. Millet... Ya duymazsınız bile benden. Ama öyleymişim gibi davranılıyor. O çok enteresan. Ben ben üç, üç, dört, dört buçuk senedir yayın yapıyorum. dört, dört buçuk senedir. Hep aynı şeyi söyledim. Anında buradaki çocuklar şahit, bizim izleyiciler şahit. Bir gün benim e, hay, şey, hype demeyeyim artık. Hype'ım mı kaldı amına koyayım? Kaç sene oldu da. E, bir gün benden de sıkılacaksınız oğlum ya da ben sıkılacağım diye hep söyledim. Bir gün ben de düşeceğim. Düşebilirsin. Bir gün ben de çıkacağım. Bir gün ben de düşeceğim. Başkası gelecek çıkacak. Bunlar bu kadar hırs yapılacak, bu kadar ego yapılacak şeyler değil. Kime kalmış oğlum bu dünya amına koyayım? Bize mi kalacak? Hype this. <laughs> O farklı bir konu. Onu defalarca, milyonlarca kez konuştuk. Aylarca, yıllarca taşşağını geçtik. O botlar hoş geldiniz dedik, bilmem ne dedik. Neler neler oldu. Twitch botları silecek dendi, sildi. Ee, göz kaş yapan adamların gıkı çıkmadı. Yani o kadar enteresan şeyler yaşadım ki bu ortamda. O yüzden daha çok izole takılıyorum. Daha çok kendi halimde takılıyorum. Ee, elimden geldiğince değişmemeye çalışıyorum. İçim neyse onu dışa vurmaya çalışıyorum. Evet, kötü bir huyum var, vicdanlıyım. Evet, kötü bir huyum var. Karşımdakine bazen böyle hani çocuktur ya, hırs yapmıştır diyorum, geçiyorum. Öyle takılıyorum yani gittiği yere kadar. Ama ve lakin bu konu farklı bir konu. Bu bit mevzusu farklı bir konu. O da Twitch'in müdahale etmesi gereken bir şey. Ciddi el atması gereken bir şey yani. Silinen günler için yüz beş K izlendik. Ya önemli değil yani. Hiç sıkıntı değil. yüz beş izlenmişsin, yirmi izlenmişsin, on izlenmişsin. otuz izlenirsin. Derler ki bot basıyor. ona on izlenmeye başlarsın, düşersin. Ne oldu? Botlarım mı çekti? Bot mu atamıyorsun artık dersin. Ama iki buçuk üç yıldan kimse bahsetmez. Ya da ne oldu yarrağım artık eskisi kadar izlenmiyor musun derler. Bunun sonu yok. Bir insan art niyetliyse, bir insan senin sadece düşüşünü amaçlıyorsa o her zaman bir kulpu bulur. O kulp her zaman bulunacaktır. Önemli olan o kulpu bulan adama karşı veya o insanlara, o izleyici kitlesine karşı senin nasıl bir duruş sergilediğindir. Ben genelde umursamaz duruş sergilerim. Çünkü seni oraya çekmek istiyorlardır zaten. Açıklama yapmazsın. Ne oldu, niye açıklama yapmıyorsun derler. Açıklama yaparsın. Ne oldu, niye bu kadar savunuyorsun? Ee, madem susu... Ya bunun sonu yok. Ben bunu yaşa, yaşadığım hayattan dolayı o kadar iyi bildiğim için e, biraz daha olgunluk anlamında yaşanmışlık olarak bir tık daha üst olduğum için belki de ben içimden geleni yapıyorum. Yani bunun sonu yok çünkü.